Annem, sen demedin bir şey. Sevinmedin mi pek habere?
Oğlum.
O, o nasıl laf öyle oğlum, olur mu öyle şey hiç? Ben şaşkınlıktan, böyle sevinçten dona kaldım.
Çok sevindim.
Ha? Halamız da haberi almış belli ki. Yüzü gülüyor.
Nöbetten çıkarken Turan Hoca aradı, koşa koşa geldim.
Ya kusura bakma biz öyle heyecandan vallahi haber veremedik sana.
Azra kızım sen anlat, bu işin doğrusu nedir? Bunlar mucize diyorlar, müjde diyorlar, başka bir şey söylemiyorlar. Reyyan da Umut da kurtulacak mı? Sağlıklarına kavuşacaklar mı?
Tam olarak öyle diyemeyiz ama bir ihtimal var diyelim.
E, bir risk varsa biz niye seviniyoruz?
Anne, biz inanıyoruz çünkü. Bugün ben Umut'tan vazgeçmek zorunda kaldım. O masaya yattım. Ama yapamadım annem. Yapamadım, vazgeçemedim. Bunu anladığımda, ondan hiçbir şekilde vazgeçemeyeceğimi anladığımda bile bir ümit yoktu ama yine de yapamadım. Niye biliyor musun? Çünkü hep hissettim bir mucize olacak diye. Oğlumla ikimiz de bu işten sağ çıkacağız diye hissettim. Sonra Miran geldi bana o mucizeyi getirdi. İhtimalimiz var annem. Hiç yoktu. Şimdi var. Az şey mi bu?
Reyyan'ın hakkı var Zehra Ana. Umut sağlıkla gelecek ve onu annesi büyütecek. Biz inanıyoruz, siz de inanın.
Tabii oğlum. Tabii ki inanıyoruz. Hepimiz inanıyoruz biz. Siz ne zaman gideceksiniz İstanbul'a de bakayım.
Yarın için sözleştik Turan Hoca'yla.
Yarın.
Niye arıyorsun beni?
Güneş, seninle konuşmam lazım dedim.
Ben de sana beni arama dedim.
Sen annene karşı mı geliyorsun?
Ya sen şaka mısın ya? Bir de bana annelik hakkın varmış gibi mi konuşacaksın?
Güneş bak kızım.
Azra. Azra Füsun Hanım. Benim adım Azra.
Senin adın Güneş. Adını ben koydum. Annen. Çabuk oradan çıkıp geliyorsun. Ha gelmiyorsun. Gelip ben seni almasını bilirim.
Sen beni tehdit edemezsin, anladın mı? Ayrıca gelmeyeceğim yanına. Neden biliyor musun? Çünkü senin dediğin hiçbir şeyi duymak, görmek, bilmek istemiyorum.
Hadi kızım sen biraz dinlen ha. Hadi.
Tamam dedem, sağ olun geldiğiniz için.
İyi olacak her şey, merak etme, iyi olacak.
Olacak.
Hazar Bey, ben biraz Reyyan'la kalayım.
Oğlum hadi sen de kal.
E ben de sizi yolculayayım.
Hadi, hadi bakalım.
Azra, ne oldu kızım? Bir şeye canın falan mı sıkkın? Neyin var?
Yok bir şey.